Sözcü gazetesinin bugün manşetten verdiği ve Ayasofya Camii'nin açılışını felaket olarak değerlendirdiği haberiyle ilgili Basın İlan Kurumu işlem başlattı. Basın İlan Kurumu Sözcü gazetesinin bugün yayımlanan 2020'nin torbasından felaket ve gözyaşı çıktı manşetli haberinde Ayasofya'nın cami hüviyetini geri döndürmesinin felaket olarak yorumlanmasına ilişkin gerekli işlemlerin yapılacağını bildirdi. Basın İlan Kurumu'nun internet sitesinde yer alan duyuruda şunlar kaydedildi. Sözcü gazetesinin 1 Ocak 2021 tarihli 2020'nin torbasından felaket ve gözyaşı çıktı manşetli haberinde Ayasofya'nın cami hüviyetine geri döndürülmesi felaket olarak yorumlanmıştır. Bu haber toplumun farklı kesimlerinde ciddi tepkiye yol açmış, maşeri vicdanı yaralamıştır. Basın ahlak esasları hakkında 129 sayılı Genel Kurulu kararının ilgili hükümlerine göre gazetenin bu haberi resen ele alınıp gerekli işlemler yapılacaktır. Sözcü gazetesinin skandal paylaşımına Erdoğan'dan da cevap geldi. Başkan Erdoğan konuşmasını tamamladığı sırada Sözcü gazetesiyle ilgili bir soru daha gelince geri döndü ve bunu cevapladı. Kendisine yöneltilen Ayasofya'nın cami olarak açılmasını 2020'nin felaketler arasında gösteren Sözcü gazetesi manşeti sorulan Erdoğan, "Ben Sözcü gazetesini okumuyorum. Ayasofya 2020'nin adeta taşlı yıldızıdır. Bu gazeteleri para verip almayın" dedi. Evet, Başkan Erdoğan'ın dediği gibi bu tarz gazeteleri gerçekten de para verip almamamız gerekiyor. Çünkü bunların zihniyeti İslam hainliği ve vatan hainliğidir. Bunların davasında vatan, devlet, İslam, din yoktur. Sadece ortalığı karıştırmak, ülkenin aleyhine olan şeyleri desteklemek, ülkenin lehine olan şeylerin karşısında durmak ve insanların kafasını bulandırmak vardır. Bunlara oy veren Müslümanlar, bunlara çok iş düşüyor. Eğer gerçekten Müslümanım diyorlarsa kendi imanlarını ya sorgulayacaklar ya da bunlara verdikleri oyları sorgulayacaklar. Çünkü bunlar Ayasofya'yı felaket olarak anlatıyor. Yani Hristiyan mısınız, Müslüman mısınız, ne olduğunuz belli değil. Hala bu zihniyete oy verenler, bu zihniyetin gazetelerini okuyanlar, bunlara para verenler gerçekten yanlışlarını anlayamıyorlarsa bunlara birilerinin anlatması gerekiyor. Elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. Videolarda olsun, gerek ikili münasebetlerde olsun anlatmaya çalışıyoruz. Ama ille de anlamak istemiyorlarsa kusura bakmayın. Oy verenlerde ve bunları destekleyenlerde sizde de ben art niyet görürüm. Bu art niyet değil de nedir yani?
Hiçbir tane CHP'li, hiçbir tane solcu çıkıp da kendi sosyal medya hesabından olsun ya da herhangi bir köşe yazısında buna tepki göstermiyor. Arkadaş, yeri gelince Müslümanız diyorsunuz. Başörtülü kadınlarla çıkıp mesela Kılıçdaroğlu'nun bugün müydü dün müydü bir konuşmada başörtülü bir kadının yanına almış, öyle konuşuyor. Yani algı yapıyor. Biz sözde işte dindarız, Müslümanlarız, İslam'a sahip çıkıyoruz. Yani başörtülü kadınlar bacılarımızdır. Bu havayı vermeye çalışıyor. Tabi sözde böyle derler ama özde gördüğünüz gibi aynı şu şekildedirler. Ayasofya'yı felaket olarak nitelendirirler. Bunların eline bir fırsat geçse var ya, bir tane cami görebiliriz, ne Arapça ezan duyabiliriz, ne Arapça Kur'an duyabiliriz. İlk yapacakları iş, bunlar zaten pusuda yatmışlar, bekliyorlar. İlk yapacakları iş yine ezan Türkçe, Kur'an-ı Kerim Türkçe, İslam'ı yozlaştırmak, Ayasofya'yı tekrar bırakın müze, kiliseye çevirirler. Bunlar hani onların ipini tutanlar var ya, onların ipini tutanlara yalakalık olsun diye giderler Ayasofya'yı kiliseye çevirirler. Bunların zihniyeti hiçbir zaman değişmez. Ama şunlara oy veren kişiler, bu vatanın suyunu içenler, bu vatanın ekmeğini, yemeğini yiyenler, bu vatan havasını soluyanlar, bunlar var ya bunlar, siz oy verirken eğer gerçekten yani cahilliğinizden veriyorsanız niye bu kadar cahilsiniz derim. Çünkü bilgi çağında yaşıyoruz, teknoloji çağında yaşıyoruz. Yok, bilerek veriyorsanız cahilliğinizden değil, o zaman da vatan hainisinizdir. Sizler de onlar gibi bir vatan hainisinizdir. Başka bir şık yok yani. Ya vatan seversinizdir ya vatan hainisinizdir. Ya Müslümansınızdır ya da Müslüman değilsinizdir. Bunların dışında bir şık yoktur. Böyle ortada gezmek yoktur, ortada gitmek yoktur. Bunların ortası yoktur çünkü. Yıllarca beklenilen Ayasofya zincirlerini kırdı ve açıldı. Allah'a şükür reis açtı bunu. Yani sevinç gözyaşları dökeceğimize yılbaşının ilk günü 2021'in ilk gününde görüyorsunuz. 2020'nin felaketleri arasında Ayasofya varmış. Bence 2020'nin ve 1923'ten bu yana en büyük felaket nedir biliyor musunuz? CHP ve zihniyeti. Allah bunlara fırsat vermesin diye dua ediyoruz artık. Bunlar var ya bunlar. Bunlar hiçbir ülkede böyle bir muhalefet yok. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle satılık, böyle hain bir muhalefet yok. Herkes vatan ve kendi dinleri söz konusu olduğunda gerçekten sahip çıkarlar. Hani gerçekten tek yürek olabilirler, birleşebilirler. Bizde öyle değil.
Biz de sürekli mesela tarihten bu zamana bakıyorsunuz, en çok parayla satın alınan kişiler bizden çıkmıştır. Çok çabuk parayla satın alınıyoruz. Ve en çok hain de hep bizden çıkmıştır. Yani bu nedir yani, bu ne zaman değişecek? Artık hani neyi kaybetmemiz gerekiyor? Bak koskoca Osmanlıydık. Ne hale geldik? Sadece Türkiye'yi kurtarabildik. Yani Türkiye sınırlarını, şu anki Türkiye sınırlarını kurtarabildik ve koruyabildik. Ama ne kadar büyük bir imparatorluktuk. Hep içimizdeki parayla satın alınan hainler yüzünden bu hale geldik. Ve hala öyle. Ya muhalefet yapılır da adam gibi yapılır. Gerçekten hani mesela iktidar partisi bir karar verir. Bakarsın ülkenin, milletin menfaatine değil. Tamam, muhalefetini yap. Biz de sana aferin diyelim, helal olsun diyelim. Ya arkadaş, bizim camilerimize, bizim dinimize niye dokunuyorsunuz? Bu Ayasofya'nın minaresi size ne yapıyor? Ayasofya'nın cami olması size ne yapıyor? Hani kiliseden müzeye döndü, işte müzeden camiye döndü. Bu size ne yapıyor? Sizin niye ağrınıza gidiyor? Gizli kapılar ardında aslında Hristiyan mısınız yoksa? Bari itiraf edin, yine adam diyelim ya. Ne olduğunuz belli değil ya. Yeri geliyor tam Müslüman gibi böyle artistlikler yapıyorlar. Yeri geliyor böyle işte Hristiyan gibi davranıyorlar. Ne oldukları belli değil. Kendileri bile bilmiyorlar ne olduklarını. Sadece satıldıklarını biliyoruz. Yani satılık olduklarını biliyoruz da bu kadar din haini, İslam haini yazıklar olsun ya. Ne diyelim? İnsanda artık böyle söyleyecek söz kalmadı. Söylesek karşı taraf anlamıyor, fayda etmiyor, dinlemiyor. Yani fanatik bir takım tutar gibi tutmuşlar o partileri. İşte bu davaya gönül vermişler. Davaları ne? Satılmışların davası. Vatan hainlerinin davası. Nasıl bir davaysa artık. Bunlara gönül vermiş bir millet var bizde de. Ne yazık ki bunlara oy veriyor. Bunlara helal olsun deyip bunları destekleyen, içimizde bu vatanın suyunu içen, ekmeğini yiyen millet var. Çok yazık ya. Allah bunlara fırsat vermesin. Allah bunların oyunlarını, planlarını kendi aleyhinde bozsun diye dua edelim inşallah. Elimizden geldiğince de bunlara oy veren kişileri uyaralım, uyandırmaya çalışalım. Başka yapacak bir şey yok. Kimseye zorla bir oy verdiremezsin. Ancak anlata anlata bunlara doğruları, gerçekleri gördüre gördüre böyle yanlışlarından alabilirsin. Ama biraz da akıl, yani çok zor bir şey değil düşünmek, anlamak. Gördüğünüz gibi Ayasofya'nın açılışını felaket olarak gösteren bir zihniyet desteklenmez. Desteklersen onlar gibisin. Yani vatan hainisin. Başka bir şık yok.